19 numaralı soru, numaralanmış cümlelerle anlamlı bir paragraf oluşturulduğunda baştan 3. cümle aşağıdakilerden hangisi olur diye soruyor. Karmaşık bir şekilde verilmiş olan cümlelerimiz var. Bu tip sorularda öncelikle paragrafın giriş cümlesini bulmak gerekir ki bunu yapmadan önce de mutlaka ama mutlaka bu numaralı cümleleri birer kez okumanızı tavsiye ediyorum sizlere. Bunu yaptığımız zaman paragrafımızın giriş cümlesinin 4 numaralı cümle olduğunu görüyoruz. Atatürk 1937 yılında Sivas'a yaptığı bir ziyaret sırasında Sivas Lisesi'ne gitti şeklinde bir girişimiz var. Daha sonra hikayenin gidişatına dikkat etmemiz lazım. Konunun akışına dikkat etmemiz lazım ve bunu yaparken de benzer kelimeler ya da bir kelimenin eş anlamlısının, yakın anlamlısının veya aynısının kullanıldığı cümlelerin çok doğru anlamak gerekir. Bakınız, Sivas Lisesi'ne gitti dedik ve ardından diyoruz ki lisedeki sınıflardan birinde, dikkat, lisedeki sınıflar Sivas Lisesi, öyle değil mi? Dikkat etmemiz gerekti. Lisedeki sınıflardan birinde o zamanki adıyla hendese yani geometri dersi işleniyordu. Gayet güzel birbirini tamamladılar. Bu nedenle bir numaralı cümlemiz bizim ikinci cümlemiz oldu. Devam ettiğimiz zaman Atatürk tahtaya kaldırdığı öğrencilerden birinin Arapça kökenli bazı geometri terimlerini söylerken zorluk çektiğini gözlemledi. Konunun gidişatı çok nefis bir şekilde devam ediyor ki biz sorumuzun doğru cevabını bu noktada yakalamış oluyoruz. Devam edelim. Öğrenci Arapça kökenli bazı geometri terimlerini söylerken zorluk çekmiş. Atatürk de bunu gözlemlemiş, öyle değil mi? O halde bunun üzerine dikkat edelim. Bunun üzerine tebeşiri eline alıp tahtadaki Arapça sözcüklerin yerine Türkçe yeni terimleri kullanarak bir süre ders anlattı. Ardından ders kitaplarının birkaçı içinde Türkçe terimlerle yeniden yazılıp okullara ulaştırılması konusunda çalışmalar başlattı. Biçimde devam etmesi gerekiyordu. Sorumuzun doğru cevabı D seçeneği oldu. Neden? Çünkü biz bunları anlamlı ve kurallı bir biçime getirdiğimiz zaman, bir paragraf haline dönüştürdüğümüz zaman baştan 3. cümle yani şu kısım 5 numaralı cümleye denk geldi. Bu nedenle cevabımız D seçeneği oldu.